Bugün sizlerle birlikte hem hafif hem de yapımı oldukça pratik olan kavrulmuş kadayıflı muhallebi tatlısını hazırlıyorum. Tereyağı tamamen eriyip kadayıf şekerle bütünleşene kadar kavuruyorum. Bu aşama tatlının en önemli adımı, kadayıfa hem parlaklık hem de o hafif karamelize tadı veriyor. Kıvamını alan kadayıfları ocaktan alıp bir kenarda soğumaya bırakıyorum. Şimdi sıra muhallebiye geldi. Uygun bir tencereye sütü, unu, nişastayı ve toz şekeri ekliyorum. Malzemeleri çırpıcıyla güzelce karıştırdıktan sonra ocağı açıyorum. Orta ateşte sürekli karıştırarak muhallebinin yoğunlaşmasını sağlıyorum. Kaynamaya başlayıp kıvamı koyulaştığında ocağın altını kapatıyorum ve içine tereyağı ile vanilya ekliyorum. Tereyağı tamamen eriyene kadar karıştırmaya devam ediyorum. Muhallebi yumuşak dokusunu bu aşamada kazanıyor.
Tatlıyı birleştirme zamanı. Borcamın tabanına önce kavurup soğuttuğum kadayıfın yarısını eşit şekilde yayıyorum. Ardından sıcak muhallebiyi dikkatlice üzerine döküp spatula ile düzeltiyorum. En üstte kalan kadayıfları serpiyorum ve tüm yüzeye yayarak tatlıyı tamamlıyorum. Bu katmanlar tatlıya hem kıvam hem de lezzet dengesi veriyor. Hazırladığımız tatlıyı en az 3-4 saat buzdolabında dinlenmeye bırakıyoruz. Dinlendikçe kadayıfın çıtırlığı ve muhallebinin kremamsı yapısı mükemmel bir uyuma dönüşüyor. Servis ederken dilimleyerek ya da kuplarla porsiyonlayarak sunabilirsiniz. Hem pratik hem de misafirlerinize rahatlıkla ikram edebileceğiniz çok lezzetli bir tatlı. Tarifi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Afiyet olsun.